Günaydın. Evde kal kaçıncı günümüzde hiç hatırlamıyorum bile, hiç bilmiyorum. Hiç de bilmek istemiyorum zaten. Yeter ki sağlık olsun. Bugün 9 Nisan Perşembe günü. Umarım hepiniz de bizler gibi güzel bir güne uyanmışsınızdır. Nefes alabilerekten güzelce ne. Havamız güzel olsun olmasın. Yeter ki yüreklerimiz güzel olsun. Hadi hep birlikte günümüze başlayalım. Umarım hepiniz de iyisinizdir arkadaşlarım. Bizi soracak olursanız çok şükür evdeyiz, ev halimiz iyiyiz. Diyelim iyi olalım. Bugün kolumu da sorarsanız ayrıyetten düne bakaraktan çok iyi. Ama şöyle söyleyeyim. Sen bu kadın bu kolundan dün Eren'den dün akşam biraz tenis oynadık. Tenis de oynayabiliyorum sayılamaz ya. Biraz daha ağrıtmışım. Hiç fark etmez. O da geçer gider diyorum. Öyle inandırıyorum kendimi. Hadi güne başlayalım. Bugün ne yapacağız? Öğlenden sonra bizimkisi akşama bulur. Mangal yapacağız. Daha şu anda saat tamamıyla 8.30. Dün patates haşlamıştım ya. Simge dolma yemiyor diyerekten lahana sarmamız vardı ya. Simge o tür şeyleri yemiyor. Onun için de özelden patates haşladım. Onu da az bir haşlamamışım ki bir sürü haşlamışım. Ondan sabaha çok değişik bir kahvaltılık yapacağım. Hadi izleyin. Hazırlıyorum. Yayında kalın. Aşağıdan yarma getirdim arkadaşlar. Düğü diyorlar bizim orada da buna. Yıkadım güzelce ne. Baktım aralarına yakışmayan bir şeyler falan var mı diye. Şimdi bunu ateşe koyacağım. Kaynayacak. Dün ben biraz erken yatmışım herkesten. Mahmut dün akşam çocuklara böyle duru gineli yayla çorbası kaynatmış. Ama içinde hiçbir şey yok. Sadece yoğurt ve un, nane, tuz öyle kaynatmış. Bu da boşa gitmesin. İçine katık yapayım bunu. Kaynatayım. Ondan sonra bu güzel duru çorbayı bunun üzerine ilave edeyim. Bir de şu güzelliklerle günaydın diyeyim size. Bakın burada kabaklarım var arkadaşlar. Şu brokoli, şu kabak, şu da kavun. Bu torbanın altında da hala da biberler var. Onlar bir türlü çıkayım demiyor. Bir hafta daha öyle deneyeceğim. Çıkmazsa artık eyvallah deriz onlara. Arkadaşlar bunlar dün daha da güzeldi. Ben bunları dün güneşin anında sersem ettim zannedersem. Umarım kendilerine gelirler. Yoksa çok üzülürüm. Bakın abileri teyzeleri. Domateslerime bakın. Buraya da dün pembe domates diktim. Etli domates diktim. Üçüncüsü neydi? Ha, bir de marul diktim buraya. Onlar da artık bir hafta içinde yavaş yavaş fisil fisil gelirler. Şimdi de arkadaşlar dün artan bu patates güzelliğinden salata yaparım diyordum. Ama kahvaltıya bir şey yapacağım. Onu da şimdi size gösteriyorum.
Arkadaşlarım, bu tarif normalde çiğ patatesden yapılıyor. Çiğ patatesi yıkıyorsunuz güzelce. Ondan sonra güzel güzel rendeliyorsunuz. Ama biz ne yapıyoruz? Mutfağımızda hiçbir şey israf etmiyoruz. Ben normalde o çiğ yapılandan haşlanmış patatese çevireceğim yemeğimizi, kahvaltılığımızı. Tabii ki öğlen yemeği olaraktan da yapabilirsiniz. Hadi izleyin şimdi. Şimdi tabii ki ilk önce rendeleyemediğimiz için ha rendelemişik ha da böyle ezmişik. Aynıya gelecek. Güzelce ezin. Ezdik mi patatesi şimdi güzel? Alıyorsunuz bir tane soğan. Hatta şu dünden kesilmiş soğanı da rendeleyebildiğim kadar rendeleyeyim içine. Bir de sarımsak rendeleyelim. Ağlattı beni soğan. Şimdi burada bir yumurtamız var. Yumurtayı kıracağız arkadaşlar içine bir de. Bir de şöyle görüyorsunuz. Bir tepeleme kaşığı nişasta. Ben patatesi haşlarken arkadaşlar içine tuz ilave etmiştim suyun içine. Eğer siz tuzsuz haşladıysanız tuz ilave edin, bir de karabiber ilave edin. Yumurtamızı da kırdık. Ben bu ellerimle çalışıyorum. İçine dalacağım şimdi. Hiç eldiven falan giyemiyorum arkadaşlar mutfakta. Zaten ellerimiz temiz ve her şeyi ellerimizle yapıyoruz. O yüzden kusuruma bakmayın. Aralarında tabii bütünler kalmış. Yani büyük parçalar kalmış, onu söyleyeyim. Onu demek istedim. Bunu güzelce harmanlayın şimdi. Bakın arkadaşlarım, yarım saat sürmüyor. 20 dakikada iki katına çıkıyor. Şimdi de bu güzelliği üzerine ilave edeceğim. Ondan sonra ara öğün için çorbamız da hazırdır. Ben şimdi ön hazırlığı yapacağım arkadaşlar. Bizim çocuklar, yani ev hali, ben de içinde kesinlikle böyle şeyleri soğuk yemeyi sevmiyoruz. Ama tabii de artınca yiyoruz. Misal bir gün mangalın yanında da yeriz bunu. Az bir ön ısıtmayla tabii ki. Şimdi ben bu yağlı kağıdı önüme serdim. Çünkü çok yapışkan bir şey olduğu için elimizi şimdi şöyle hafiften nemleyerekten Şöyle köfte bazlar gibi aynı hazırlayacağım. Kenara koyacağım. Tabağın üstüne koymak istemedim. Çünkü oraya yapışır deyin. Yağımız kızdıkça şöyle şöyle alırız elimize. Öyle deyin düşündüm. <laughs> Hadi kolay gelsin size de. Mangal yapacağız dedim ya arkadaşlar. Burada şimdi tavuğun sosunu hazırladım. Burada ne var? Yoğurt var, sıvı yağ var, tavuk baharatı var ve tuz koydum azıcık. Şimdi Mahmut akşamdan etleri çıkarmış. <clears throat> Bunu bunun içine koyacağım. Bu torbada da süt danası var. Onun sosunu da süt, sarımsak, tuz ve sıvı yağ. Şimdi akşama kadar da 5-6 saat en azından içinde kalırsa bu sosların içinde yemede yanında yat oluyor gibi ama hiç inanmayın bu lafa, gömülün yiyin arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu biberiyeyi ve keki toz halinde katarsam o zaman mangalın üstünde etlerin üzerinde yanıyorlar ve de bizimkiler o zaman yemiyor. Ben de bu şeyi düşünüyorum. Şimdi bunu böyle güzelce karıştıracağım. Bir tane de bütün soğan attım içine, güzelce aroması özleşsin diyerekten. Buzdolabında ara ara çıkarın aklınıza geldikçe bir şöyle bir harmanlayın. O zaman daha da güzel oluyor. Tavuğuma da aynı şekilde kekik kattım üzerine. Onu da böyle harmanlayacağım. Ara ara bunu da çıkarın. Güzelce karıştırın. Akşama kadar güzel bir lezzet olur üzerinden. Tabii ki pişirirken bu kekikleri alacağım üzerinden. Burada da çokça sıkça yaptığım bir tatlı yapacağım. Saat 10 oldu. Ben hala daha mutfaktan çıkamadım. Hem öğlen hem akşamı hem ara öğünü hazırlayaraktan size bu tatlımı bir daha göstereyim arkadaşlar. Neredeyse kremanın tarihi 2-3 gün daha kaldı. Dökmeme amacıyla, israf etmeme amacıyla şimdi 2 tane bardak bu leğenimin içine aldım. Kabımın içine aldım. Bunu güzelce çırpacağız şimdi. Ondan sonra şurada da kvarklarım var arkadaşlar. Bunların da tarihi bitmek üzere. Orman meyvelerimi de çıkarttım. Bunlar da eridikten sonra içine ilave edeceğim. Size adım adım hepsini göstereceğim. Güzelce ne çırptık arkadaşlar kremamızı. Şimdi bir yemek kaşığı şeker ilave edeceğim. Size kalmış bir şey. Tabi daha da fazla şeker de katabilirsiniz. Bir pakette böyle vanilya şekeri katıyorum. Ondan sonra kvarklarımızı üzerine ilave ediyoruz. Ay pardon, dilim sürçtü. Eğer kvark bulamazsanız arkadaşlar süzme yoğurduyla da yapabilirsiniz bunu. Kvarkı da kattım arkadaşlar içine. Bunu güzelce özleştirin. Şimdi burada da erimiş orman meyvelerim var. İster bu orman meyvelerini her tür meyveyle yapabilirsiniz arkadaşlar bunu. İster bu orman meyvelerini püre etmeden katın, tüm tüm katın. İster de püre yapın. Ben püre yapıyorum. Yoksa bizde daha değişik yenmez.
Kvarkımız hazır. Meyvelerimizi de püre ettik. Arkadaşlar bunu taze çilekle, şimdi tam çileklerin çıkma zamanı. Çıktığı anda çilekleri doğrayın doğrayın, böyle kvark yapın. Hem yaz tatlısı, yani gerçi bu tatlı her zaman yeniliyor da biz tatlı olaraktan diyoruz bunu. Güzel de kuplara koyun, afiyetle yiyin. Tatlımız hazır arkadaşlar. Ben böyle bir de çam fıstığıyla süsledim. Ahududu, buzlu ahududu koydum üzerine. Serin serin afiyet olsun. Muhakkak ben böyle bir borcama, kapaklı borcama koydum. Soğukta muhafaza edin. Mutlaka buzdolabına koyun arkadaşlar. Afiyet olsun. Size şimdi bir tane daha kahvaltılık göstereceğim. Burada süt kaynattım. Tabii taze sütü bulamıyoruz bu ara. Ama paketten süt kaynattım. Onu mayalayacağım soğuduktan sonra. Şimdi burada güzel mi güzel, yani bana göre kahvaltılığımı anlatayım size. Yağ, soğan, sarımsak ve kurutulmuş fesleğeni kavurdum güzelce. Ondan sonra böyle domatesleri dilimledim. Üzerine kapattım. Şöyle bir karıştırdım. Altını söndürdüm arkadaşlar. Eğer altını söndürmezseniz domatesler biliyorsunuz böyle ezik ezik oluyor. Biz de eşimle böyle yemeye bayılıyoruz buna. Siz de denerseniz ellerinize sağlık derim. Afiyet olsun şimdiden. Bu sandalye az aşağı iniyor mu? Kolum askıda kalınca daha da fazla ağrımaya başlıyor.
Du musst dann loslassen.
Tamam.
Was lass?
Teşekkür ederim.
Ja. Schleim mich jetzt nicht ein.
<laughs>
Ja, diese Schlangen sind so schlimm.
Oh mein Gott, mein Kopf. Aua. Was machst du?
Yeşim kütmek gibi bir şey var mı kızım? Üstüne çıkayım da öyle öreyim.
Kütmek.
Hoka hoka.
Wenn du auf den Hocker steigst, dann ist dein Kopf an der Wand. Das ist nicht, wenn wir euer
Aua, aua, an, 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 an.
Acıyor kızım biliyorum.
Was machst du? Das Lied darfst du da nicht in den Wut reintun.
Hadi güle güle kullan. Simge'nin saçını yap örerken az kalsın yakıyormuşum arkadaşlarım. Böyle ben mutlaka böyle kızartma yaptığım şeyleri hep soğutma telinde ılıtırım. Kahvaltılıklarım da bunlar.
Dünkü yaptığım simitler.
Los. Schokolade, Schoko, Schoko, Schokolade.
Haydi haydi. Patatesler pişti. Ben de çeşmeleri ve tuvaletleri yıkadım. Paspasları kaldırdım. Hepsini de yani en yukarıdan orta kat ve aşağı kat. Paspaslar da burada. Şimdi kahvaltımızı yapalım. Onları da indiririm. Zaten yatak yorgan yüzü atılmıştır makinaya. Hadi bereket olsun bize ve hepimize, hepimizin sofrasına bin bereket uğrasın. Komşumun çiçeklerini göstereyim ya da ağacını. Şunlar da daha patlamadılar. Biz Mahmut'la az hava almaya çıktık. Bir de şu konserveleri atacağız. Böyle gidek. Şurayı da göstereyim. Bol çiçekli görüntüler alayım size. Laleleri çıkmış. Bizim laleler daha çıkmadı. Şu yeşillikleri çıktı da ama patlamadı daha. Hele de şu çiçekler çok hoşuma gidiyor. Sarmaşık gibi aynı. Yol boyundaki elma ağaçları gelinliğini giymiş artık arkadaşlar.
Mahmut dışarıda mangal yakıyor, görüyorsunuz değil mi? Biz de işte dışarıdan geldiydik. Çıpı cıpımızı yaptık. Üstümüzü başımızı değiştirdik. Ben de dedim ki ben de zaten aklımda olmayan iş bir anda yaparım. Kızların yukarıya çıktıydım. Orada toz alıyorlardı. Konuşuyorduk, muhabbet ediyorduk. Şöyle bir gözüm takıldı onların camına. Batmış. 2 hafta olmuyor zaten orayı sileli. Ne? Bütün evin camlarını sileli. Silmişken dedim her zamanki gibi hepsini de sileyim. Benim sesimi duymamak için artık adam evin içinde kulakçakla dolaşıyor.
Sadece önden geçiyorum, kusura bakma.
<laughs> Hadi silelim camı. Evin içinde artık arkadaşlar her gün aynı işi yapıyoruz. Sıkıcı ama zannedersem hepimizin evi ocağı da böyledir. Her gün yat kalk pişir taşır pişir yani temizlik yap. Öyledir. Mahmut ara ara müzik söylüyor. Bizi öyle şenlendiriyor. Öyle mi şenlendiriyor? Artık kulaklarımızı mı tıkıyor biz de ondan bilemiyoruz yani. Hadi ben şurayı devam sileyim de bu işler çıksın. Camlarımda hiç leke olmaması lazım. Hiç gelemem arkadaşlar. Camlar, ayna hiç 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 sevmem yani. Evin içinde toz, örümcek, ağ olamaz. Olmaması lazım. Hadi ben devam sileyim de sizin canınızı sıkmayayım.
Kızçe ne yapıyorsun? Ne süpürüyorsun? Ha. İyi, kolay gelsin. Banyonuzu temizlediniz. Ellerinize sağlık. Şimdi ben buradaki banyoyu temizleyeceğim. Sonra çamaşırları indiririm. Eren de odasını topluyordu ama. Ne yapıyorsun oğlum?
Anne.
Efendim? Ha, hadi odanı topla, silmeye geliyoruz. Aa, hep birlikte temizlik yapıyoruz arkadaşlar. Kızlar odalarını süpürdüler, banyolarını temizlediler. Ben de şimdi yukarıdan aşağı kadar süpüreceğim. Bu orta kattan itibaren Mahmut teslim alıyor. Ve kıyı köşe süpürüyor. Öyle. Simge, ben silmeye başlayayım. Sen de orta kattaki banyoyu temizle kızım. Simge cevap. Yukarıyı ben temizledim ya. Ablan temizledi ya.
Ya.
Neye ya? Tamam hadi gel kızım. Gel. Gelsene. Anne, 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 anne.
Bırak beni.
Ne oldu bana yine?
Biz bir tane alacağız diyor, sen bir tane istiyorsun diyor.
Ne?
Eğer iki üç tane istiyor.
Ama baksana o makineye aşağı taşı, yukarı taşı, elim kolum kopuyor ama. He, hemen kolumun
Her kata süpürge var. Tele de var, dört olsun.
En iyisi öyle.
Çatı katı var, beş olsun.
Çatı katı yok evin.
Niye? O yan kenarları var ya.
Yalan söyleme.
Yan kenarları var ya.
O yukarıdaki
Sen burayı sildin mi?
Tabii de. Bak her yerim dökülmeye başladı. Bak her yerim dökülmeye başladı. Daha 40 yaşıma yeni gireceğim.
Babaannem 80 küsur yaşında.
Vallahi
o yıkılmadı ayakta da. Eski topraklara ne oluyor? 40 yaşına gelmiş de. Ya değil aslında da 40 yaşında.
Gireceğim yine 40'a dedim.
Bugün de 4 ay sonra. Oğlum. Şuraya at dışına yaptım hemen. Kendi soruyu. Ben
Dışarıda dur oğlum. Eren.
Anam, anam.
Ne oldu yine?
Ben sana bir tane alacağım. Bak geçen gün YouTube'da şeyini dinledim.
He.
Ben uyurken orada videoya konuşmuşsun.
Yok onu sen uyumuyordun. Sen Eren'e çıktıdan bir şey çıkarıyordun okul için, ders için.
Öyle miydi?
Evet.
Abi yani sessiz konuşmuşsun da. Ben duymayayım diye Tyson Myson demişsin.
He. He.
Ben ilk başta Mike Tyson anladım ama sen süpürgeden bahsediyormuşsun.
Mike Tyson'dan ben ne edeceğim? Bana süpürge lazım.
Evet, Tyson tamam söz sana bir tane alacağım.
Yeah. He.
Söz bir tane alacağım. Bir tane alacağım.
Tamam. He.
Ama bir tane alacağım.
He.
Tamam mı?
İyi bir tane tamam.
Ya bak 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 bak. Kaça ki onlar sayfa fiyatını sormayı unuttum. Kaça onlar?
Bakarsın biraz sonra.
Bak kalp krizine girmiyor onu. Bir söz alak dedik de fiyatlarını bilmiyorum.
Sana hiçbir şey olmaz emmi oğlu.
Yok şimdi mecbur almam lazım. Demin dedim ya. Söz dedim. Yemin ederim söz dedim. Yemin ettim ağızdan söz bir kere çıktı mı yapılır. Söz sana alacağım.
İki tane mi?
Ya bir tane ya ne iki tanesi ya.
Ama ben hep iki tane duyuyorum.
Semra sen kulakların ikişer tane duyuyor. Benim ağzım bir tane diyor.
Bak belki şundan da olabilir. Belki iki tane kulağım var ya ondan duyabilirim belki iki tane.
He. Ben bir tane diyorum iki tane diyor.
Ellerine sağlık lan adam.
Senin ellerine sağlık hanım.
Ha o köşeyi alamadın.
Aldın mı ya?
Alamadın alamadın. Ha ha ha. Yok yok yok. O bir köşe kaldı kaldı.
Aldım ya.
Orayı alamadın. Bak ben görüyorum ta buradan. Bakayım hele surata. Şşt, kızdın mı?
Sana yetiştim bak. <laughs>
Bana yetiştin de.
Ha.
Ben yukarı çıkmak istiyorum.
Yoktur. Şurası kaldı. Bir de şu çamaşır odası kaldı.
Bir burası kaldı.
Onları evet.
Böyle.
Sabah bir daha elma almama gerek yok o zaman.
Bir burası kaldı.
Nere?
Burası.
Hayır, orayı sildim ya.
Au, ben bastım ya. <laughs> Ne çabuk yaptım. Burayı yaptın mı?
Hı hı.
Burayı da yaptım.
Orayı da yaptım. Sen, ben makinenin ağzını açık unutmuşum ya.
Hı.
Sen ondan oyalanırken ben sildim onları işte.
Anladım. Ha, o zaman tek burası kaldı.
Bir de çamaşır odası. Burayı da normalde en son burayı silmem lazım. Ama akarı çamaşır odasında olduğu için çekilere şuraya git, şuraya, şuraya.
Böyle çekeyim değil mi seni?
Akarı orada olduğu için o yüzden suyu buraya döküyorum ya.
Su buradan dökülüyor. Suyu buradan dökülüyor değil mi?
Yani
Hı hı.
her katın suyunu değiştiriyorum arkadaşlar. Onları dışarıya döküyorum. Ama bodrum katına da ta yukarı çıkarmıyorum bir daha. Buraya döküyorum.
Yine orada su musluğu da var ya.
Ne?
Suyumuz da var ya burada.
Ne? Hayır, çeşmeye dökmüyorum.
Ha, çeşme dökme değil. Şey, su zaten burası şey zaten.
Akar ya.
Akar suyu. Pislik oradan akıyor.
Su.
Böyle.
Her odaya da ayrı mop kullanıyorum. Şimdi bunları da güzelce sabah. Şimdi bornozlara attık makineye. Sabahta bir çamaşır da leğende karalı var. Benim bitmeyen çamaşırlar. Hah.
Bizim burada sıcak suyumuz da var. Avantajımız o.
Aa, iyi ki bağlandı ama.
Yani şimdi buraları da boyamam lazım. Geçen hafta buralarda sıva yaptıydım. Tam kurusun diye.
Ne zaman zaman bulursan yaparsın artık. En azından su falan çekildi ya.
Hı hı.
Çamaşırlar da katlandı arkadaşlar. Kızların çamaşırlarını da hemen yukarıya çıkarayım. Bir de şu dolunayı göstereyim. Dün de göstermek istedim. Umarım severekten izlemişsinizdir arkadaşlarım bizi. Ailecek temizlik yaptık. Kızlara zaten fazla çekemiyorum istemedikleri için. Buna da saygı duyarsanız çok seviniriz. Arkadaşlarım bir de sizden bir şey rica edeceğim. Çoğu arkadaşımız videomuzu abonesiz bakıyor. Yani arkadaş olmadan bize bakıyor. Sizler de bize arkadaş olursanız, zilinizi tam açarsanız, bize bol bol like atarsanız, bir de aşağılara birden fazla yorum atarsanız çok çok seviniriz. Yarınki vlogumuzda görüşmek üzere. Sevgiyle, saygıyla, aşkla, huzurla ve şansla kalın. Çok çok da sağlıklı kalın. Bay bay.